Kimse kendi başına evet bu tekkenin evet öncülüğünde bulunmasın. İnsan haya eder. Buradan çıkan sözleri alıp etrafa yayalım. Müçtehidimiz buradadır. Sultanımız buradadır. Onun taze sözlerini, şu kitapları alıp işte bugün bu yanlışlıklar oluyorsa sultanımın kitaplarını okumadığımız ortaya çıkıyor. Dergiyi okumadığımız ortaya çıkıyor arkadaşlar. Onun için sultanımızın sözlerini dergilerden, şu kitaplardan takip edelim. Hanımın birisi Sakarya'dan telefon açıyor. Efendi Hazretleri şöyle hastayım, böyle hastayım. Sultanımız buyurmuştu ki 30 sene önce her akşam Risale-i Kutsiye'den oku. Orada bizim sözlerimiz de var. O sana ilaç olur. Kadıncağız sürekli okurdu. Sultanımızın bütün sözleri, bütün kitapları ilaçtır, devadır, sıhhattir, afiyettir.
Direkt Allah'a bağlanıyorum diye şeytana bağlanır.